Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni çekilişimiz başladı. İki kişi arkadaşlar ikon paket satın alacağım. Bu istediği oyunculardan e, satın alacağım arkadaşlar. İkon Ronaldo olsun, Messi olsun, Rashford olsun. Çekilişimiz arkadaşlar on bir Mart'ta YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Açıklamalar kısmında arkadaşlar Bebeler kanalının linki var. O kanala abone olacaksınız arkadaşlar. Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Bu videoya like atıp yoruma katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. İki kanalda da arkadaşlar ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün yeni yıl giriş kampanyası geliyor arkadaşlar. Bu başlık altında ilerleyeceğiz. Arkadaşlar evet, yanlış duymadınız, artık yeni bir kampanya geliyor ve yeni yıl kampanyası geliyor. Konami'den arkadaşlar açıklamalar geldi ve ne zaman gelecek, ne zaman başlayacak ve hangi ödüller gelecek şimdi hepsini göstereceğim. O yüzden arkadaşlar bu videoyu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce videonun başında gördüğünüz lakin atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar iki kişilik yeni ikon paket çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz on bir Mart'ta YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Bebeler kanalına abone olacaksınız arkadaşlar. Bebeler kanalına nereden ulaşabilirsiniz? Yorumlar kısmına ve açıklamalar kısmına sabitledim. Oradan tıklayıp arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Yani arkadaşlar Bebeler kanalına abone olacaksınız. Bu kanala, yani Samet Aydoğan kanalına abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. İki kanala da ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen laf fazla uzatmadan ilk konumuzla başlayalım. Arkadaşlar giriş kampanyası olarak Konami ne düzenliyormuş hemen göstereyim görselli bir şekilde. Yeni yıl giriş kampanyası, zaten sabahki videoda da spoilerını vermiştim arkadaşlar. Sabahki videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. sekiz Şubat'ta gelecek olan etkinlikleri söylemiştik. Ve arkadaşlar etkinliklerin arasında giriş kampanyası da vardı. Aynen arkadaşlar böyle bir şekilde giriş kampanyası getiriyor Konami. yüz e-futbol puanı, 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 iki yüz e-futbol puanı ve üç yüz e-futbol puanı olmak üzere toplamda yüz, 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 dört yüz ve beşinci güne kadar yüz arkadaşlar, yani toplamda beş yüz. altıncı gün ve yedinci gün arkadaşlar iki yüz, üç yüz olmak üzere oradan da beş yüz e-futbol puanı ve toplamda arkadaşlar bin e-futbol puanı kazanıyoruz ve maçta ilerideki futbol puanlarını da saymıyorum. Hemen şöyle baktığımızda da arkadaşlar ikinci görselimizde de yeni yıl giriş kampanyası bu böyle arkadaşlar, yeni yıl giriş kampanyası da getirebilir. yüz, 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 tabii ki de bunların arasında MyClub parası da var. Arkadaşlar yüz e-futbol puanı, yüz MyClub parası, yüz e-futbol puanı, yüz MyClub parası, yüz e-futbol puanı, iki yüz e-futbol puanı ve üç yüz e, MyClub parası kazanabiliriz ve toplamda e, burada beş yüz MyClub parası ve arkadaşlar beş yüzde aynen beş yüzde e-futbol puanı Görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen zaten Konami'nin açıklamalarını da göstereceğim. Arkadaşlar tarihlerini görüyorsunuz. Yeni yıl giriş kampanyasında sıfır sekiz iki yani sekiz Şubat iki bin yirmi bir tarihi ve on dört Şubat iki bin yirmi bir tarihine kadar üç yüz MyClub parası kazanabiliriz ve toplamda ne kadar kazanabiliriz? on beş Şubat ve yirmi iki Şubat arasında da üç yüz kazanıyoruz ve toplamda arkadaşlar yani bu tarihler arasında arkadaşlar altı yüz e-futbol puanı kazanabiliyoruz. Ve hemen şöyle baktığımızda da arkadaşlar yeni yıl giriş kampanyasında on puana geldiğimizde bin e-futbol puanı ve yüz MyClub parası kazanarak toplamda üç yüz üç yüz olmak üzere altı yüzdü. yüz daha ekliyoruz ve toplamda yedi yüz e-futbol puanı kazanabiliriz ve yirmi bin puanı geldiğimizde aynı şekilde bin e-futbol puanı ve bin pardon bin e-futbol puanı ve yüz MyClub parası kazanarak toplamda arkadaşlar yedi yüz e-futbol pardon yedi yüz MyClub paramız vardı bildiğiniz üzere ve toplamda yüz e, MyClub parasını daha eklediğimizde toplamda arkadaşlar sekiz yüz MyClub paramız oluyor. Bakın az bir para değil, bunu tekrardan söylüyorum, sekiz yüz. Peki ne zaman gelecek tarihi? Zaten e, üç yüz MyClub paralarının tarihini göstermiştik ve şimdi Konami'nin açıklamalarıyla göstertelim. Round bir arkadaşlar ne zaman gelecekmiş bu gösterdiğim. sekiz Şubat'ta başlayacakmış ve dokuz Şubat, on Şubat, on bir Şubat, on iki Şubat, on üç Şubat, on dört Şubat devam edecek. Toplamda sekiz Şubat'ta yüz e-futbol puanı, dokuz Şubat'ta yüz e-futbol puanı, on Şubat'ta yüz e-futbol puanı, on bir Şubat'ta yüz e-futbol puanı, on iki Şubat'ta yüz e-futbol puanı kazanabileceğiz. Ve on üç Şubat ve on dört Şubat'ta arkadaşlar iki yüz üç yüz e-futbol puanı kazanabileceğiz. Ve arkadaşlar round ikiye geçtiğimizde round ikide ne kazanabiliyoruz? üç yüz MyClub parası olmak üzere arkadaşlar iki tane round getirecekmiş. Zaten görüyorsunuz başlıkları. Round ikide arkadaşlar üç yüz MyClub parası, toplamda arkadaşlar altı yüz MyClub parası periyodunda kampanya getirecekmiş ve tarihlerinde görüyorsunuz sekiz Şubat ve on beş Şubat arası birinci tur, on beş Şubat ve yirmi iki Şubat arası da ikinci tur. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar Lunar yeni yıl kampanyasında on bin puanı geldiğimizde bin e-futbol puanı ve yüz MyClub parası, yirmi bin puanı geldiğimizde de bin e-futbol puanı ve yüz MyClub parası kazanarak toplamda iki bin e-futbol puanı ve iki yüz e, MyClub parası kazanmış oluyoruz. E, Round ikilerden de arkadaşlar üç yüz üç yüz olmak üzere altı yüz e, pardon altı yüz MyClub parası, çok karıştırıyorum, özür dilerim. Eğer e, aklınızda bir karışıklık oluyorsa arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin, oradan da cevaplamaya çalış-, çalışacağım arkadaşlar. Bir an e, para birimleri kafamı karıştırıyor, tekrardan özür diliyorum ve hemen bilgilendirmemize geçelim.
Toplamda arkadaşlar altı yüz MyClub parası ve alttan da iki yüz, yüz, yüz olmak üzere iki yüz MyClub parası ve toplamda tekrardan söylüyorum sekiz yüz MyClub parası gibi bir meblağ kazanabiliriz. Tabii ki de eFootball puanlarını saymıyorum. eFootball puanlarından da arkadaşlar zaten görüyorsunuz, e, yukarıdaki round birden bin eFootball puanı kazanıyoruz ve on bin puana geldiğimizde bin bin olmak üzere on bin puanda bin bildiğiniz üzere yirmi bin puana geldiğimizde de bin eFootball puanı kazanıyoruz ve toplamda üç bin eFootball puanı ve arkadaşlar sekiz yüz MyClub parası gibi bir meblağ kazanabiliyoruz yeni yıl kampanyasından. Bunu tekrardan söyleyelim arkadaşlar. Yani toplamda görüyorsunuz toplamda sekiz yüz MyClub parası kazanabiliriz ve üç bin de eFootball puanı kazanabiliriz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sol tarafta login bonusu, sağ tarafta da arkadaşlar e, MyClub paramızı ve futbol puanımız görüyorsunuz. üç yüz, üç yüz, iki yüz MyClub parası ve toplamda arkadaşlar sekiz yüz MyClub parası gibi bir meblağ kazanabiliriz. Arkadaşlar inşallah Konami sorunsuz bir şekilde getirir. Bildiğiniz üzere Konami bazen e, tarihlerini değiştirebiliyor. Bize bildirim atmadan zaten notlarında da ufak not olarak e, yazıyor. Bazı kardeşlerimiz de görmüyor. Ben bilgilendirme olarak söyleyeyim. İnşallah bir sorun çıkmaz da getirir. Vallahi cidden dört gözle bekliyoruz. Bildiğiniz üzere yılbaşı kampanyasında da tekrardan dile getiriyorum. Konami bizlere fazla bir ödül vermedi. Ne yalan söyleyeyim. Hatta sizler de biliyorsunuz zaten. E, MyClub yani MyClub'dakiler yani konsoldaki kardeşlerimize iki bin yirmi bir MyClub parası gelirken e, Lite'daki kardeşlerimize de aynı şekilde ama mobildeki kardeşlerimize vermedi. Tabii ki de burada konsolların da yani konsol oyuncuların da bir e, şey yok. Sadece arkadaşlar Konami'nin parmağı var bu işte. Keşke verseydi. Yani paralı olarak veriyorsun yılbaşı kampanyasında. Tamam kardeşlerimiz iki bin yirmi biri paralı olarak alan kardeşlerimiz de var ama Lite ücretsiz. O zaman ona da verme diyeceğim. Ama ne çare. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah anlamışsınızdır. Tekrardan söylüyorum. Anlamadığınız noktalar varsa yorumlar kısmında belirtin. Tek tek cevaplamaya çalışacağım. Dediğim gibi biraz karıştırdım para birimlerini. E-futbol puanı olsun, MyClub parası olsun. Tekrardan dediğim gibi dile getiriyorum bunu. Yani arkadaşlar yeni yıl giriş kampanyasında on bin puana geldiğimizde hem görselli bir şekilde hem de e, bilgilendirme şeklinde devam ettik bu videoda. E, üç yüz üç yüz arkadaşlar kazanıyoruz. sıfır sekiz sıfır iki iki bin yirmi bir tarihi ve on dört Şubat'ta bitecekmiş arkadaşlar ve ikinci turda on beş Şubat'ta başlayacakmış ve yirmi iki Şubat'ta da bitecekmiş. Arkadaşlar böyle en efsane bilgilendirme videolarından en kısa sürede haberdar almak istiyorsanız abone olup bildirimleri açın ki böyle en efsane videolardan en kısa sürede haberdar alın.
Günde iki video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız dediğim gibi like atarak yorumlar kısmında da desteklerinizi belirtebilirsiniz. Hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Böyle en efsane bilgilendirme videolarından en kısa sürede haberdar alın. Dediğim gibi arkadaşlar Bebeler kanalında da efsane vlog tarzı, eğlence tarzı arkadaşlar videolar geliyor ve en sonki videomuzda çıldırdık abi. Sapanla efsane bir video geldi. Sapanla balonları patlatıyoruz ve içinden çıkan cezaları Halil'le beraber çekiyoruz. O videoyu da izlemek istiyorsanız arkadaşlar Bebeler kanalında dün yayınlandı. Tekrardan söylüyorum, tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.